Bir gelişme var yine Beşiktaş'ta. Onu konuşalım. Hüseyin Yücel'in bir tweet'i var. Tweet diyoruz hala tabii. X hesabından yaptığı bir açıklama var. Hemen onu okuyacağım. Çok değerli Beşiktaşlılar, Başkanımız Sayın Hasan Arat'ın beklenmedik istifası tüm camiamız ve biz yönetim kurulu üyeleri tarafından üzüntüyle karşılanmıştır. Sayın Başkan gerekçelerini düzenlediği basın toplantısında açıklamıştır. Ardından toplanan yönetim kurulumuzun aldığı kararlarsa resmi kanallarla duyurulmuştur. Herkes müsterih olsun. Biz büyük bir camiayız. Mayıs ayındaki olağan seçimli genel kurul toplantısına kadar Beşiktaş'ımızın menfaatlerini korumaya devam edeceğiz. Süreçle ilgili detaylı açıklamayı önümüzdeki günlerde düzenleyeceğim basın toplantısıyla yapacağım. Sadece Beşiktaş etiketiyle bu paylaşımı yapmış. İkinci başkanlık görevi vardı. Tabii Hüseyin Yüce, Yücel'in Hasan Arat'ın istifasıyla birlikte Beşiktaş'ın başkanı konumunda şu anda Hüseyin Yücel, onu söyleyelim. Böyle bir açıklama yaptı. Şu detay önemli. Beklenmedik istifa diyor. Bu zaten bugün çok konuşuldu. E, tam hani e, Futbol A Ş'den istifa etti ve biz görevi devraldık. Ve bunun sonrasında bu haber geldi diye de aslında bir eleştiri olmuştu. Yani bunun ani olduğu ve yönetim kurulu üyelerinden Hüseyin Yücel bunlardan bir tanesi, zaten şu an başkanlık görevi onda. E, haberi olmadığı e, anlaşılıyor Mehmet Özcan. Bu da, bu da herhalde yönetim kurulu üç içerisinde bir ayrışma olduğunun bir kanıtı diyebilir miyiz?
Şöyle tabii, bu mevcut yönetim olağanüstü seçimle geldi ve Mayıs iki bin yirmi beş Beşiktaş'ın olağan seçimi olacak artık.
Evet.
Artık bu noktadan sonra gemiyi limanın limana yanaştırmak gerek ve görevi de Hüseyin Yücel devralıyor. Hasan.
Zaten eğer hani istifalar artsaydı ve bu açıklamayı yaptığına göre Hüseyin Yücel, hani yönetim kurulu üyelerinde bir çoğunluk söz konusu şu an devam edecek.
Tabii.
Hani belki yeni istifalar gelir mi bilmiyorum ama belli bir sayının altında düşünce yedi sanırım o.
Doğru.
Zaten direkt seçime gidiliyor olağanüstü.
Otomatikman.
Bir de şu çok aslında Beşiktaş camiası adına kötü. Tekrar yine Mayıs'ta seçim, yani iki seçimle gündem oluşacaktı Beşiktaş'ta.
Tabii. Evet.
Bu da ağır.
Çok zaman kaybedeceksin. Mali açıdan daha da külfet.
Kimse de aday olmak istemeyebilir o kadar kısa bir süre için.
E tabii artı Futbol A Ş'nin başındaydı Hüseyin Yücel. Zaten bakarsak evet spor kulübü e, büyük kulüplerin hepsi ama işin amiral gemisi futbol.
Evet. Evet.
Futbolu yöneten Hüseyin Yücel'in de şu an Beşiktaş'ın başkanı olarak Mayıs ayına kadar görevde olması, görevde devam ediyor olması bence hani eşyan tabiatına aykırı değil. Olması gereken bir süreç. Hasan Arat konusunda şöyle çok yorum yapmak istiyorum. Hasan Arat'a geçmiş olsun demek istiyorum. Hani belli ki sağlık e, sorunları da biraz e, Hasan Başkan'ı bu sürece itti.
Evet. Geçmiş olsun.
E, iki gün önceki toplantıda belki e, bu kararı açıklasa Bence daha çatlak ses daha da azalırdı. Şimdi dünkü
Belki de ikna edilmiştir, belki de.
dünkü Maccabi yenilgisinin üstüne bunun gelmesi. Van Bronckhorst'un durumu bilemiyorum Melike, ben mi atladım? Van Bronckhorst şu an aktif olarak hala Beşiktaş teknik direktörü konumunda ama tam bir muamma.
Evet. Ama şu an evet.
Yani Hatayspor maçı kulübede olur mu? Hatayspor maçının ters bir sonuç ben Fenerbahçe maçında mümkün değil. Ee,
Şu an hani o çıkması da bekleniyor ama her an her şey olabilir tabii ki.
tabii Beşiktaş adına yine kayıp bir sezon. Bu üst üste dördüncü sezon oldu. Burada tabii handikap şu oldu. Beşiktaş çok para harcayarak e, bu başarısızlıkla yüzleşti.
Evet.
İşin hem bonservis kısmı var. E, işte Muçi ve Musrati ile başlayan, daha sonrasında yine Joao Mario'nun, e, Udokai'nin önümüzdeki sezon e, girecek olan opsiyonları, Immobile, Rafa Silva'ya, Paulista'ya verilen yıllık ücretleri, imza paraları.
Doğru.
E, para harcayarak bu konuma gelmesi, yani biraz burada rol model e, bir eski Beşiktaşlı var e, yanımızda Gökhan, yani e, Galatasaray'la Fenerbahçe'yle daha farklı. Metin Ali Feyyaz'dır Beşiktaş'ın çıkışı, yani o her zaman e, daha böyle işte feda dönemi iki bin on üç, iki bin on beş iki bin on yedi arasındaki o Şenol Güneş'le zirvedeki Beşiktaş'ın aslında temel taşıydı bakarsak. Biraz Beşiktaş D N A'sına aykırı hareket edildiğini düşünüyorum. Biraz popülist e, yaklaşıldı. Tabii burada üç sezon üst üste Beşiktaş sonbaharda sezonu avlu atınca Hasan Arat çok iddialı geldi ama hani süreç sanki biraz Galatasaray Burak Elmas'ı şahsen bana anımsattı. Hoş, Galatasaray oradan üst üste iki şampiyonlukla ayağa kalkmasını bildi ama Beşiktaş açısından her geçen sezon o mali külfet daha da artıyor. Bugün gelinen noktada da ben bu zamana kadar buradaki programlarda Melike biliyorsun Van Bronckhorst'u çok ağır eleştirmedim. Çünkü gerçekçi yaklaşıyorum. Bence Beşiktaş'ın kadrosu hala Galatasaray ve Fenerbahçe'nin çok gerisinde bu kadar transfere rağmen.
Evet, senin hep böyle bir görüşün var. Ee, yani hocadan ziyade kurulan kadro aslında burada dolaylı yoldan yönetime e, faturayı kesmiş oluyorsun yapılan transferlere.
Yani Van Bronckhorst değil baş... Tabii. E tabii.
Evet, senin de dediğin gibi eski bir Beşiktaşlı var yanımızda. E, bu tarz süreçler futbolcuları nasıl etkiler en iyi e, herhalde tahmin ediyordur ve biliyordur diye düşünüyorum. Bu da aslında yansıdı takıma. Nasıl yansıdı? Göztepe karşısında iki sıfırdan dört ikilik ligdeki yenilgi. Sonra zaten tartışmalar iyice artmıştı. E, futbol şube istifası geldi Hasan Arat'tan. Şimdi Maccabi Tel Aviv'e mağlup olunca takım e, başkan da bugün istifa etti. Başka istifalar gelir mi ne olur o merak ediliyor. Bir yandan hocanın geleceği merak konusu. Futbolcular e, havalimanında karşılandılar ama protestoyla karşılandılar. Bazılarına tabii ki e, biraz e, sevgi gösterisi de vardı. Biraz sitemle bu takım niye böyle diye dertleştiler. Onlar yanılmıyorsam Necip Uysal değil mi?
Necip konuştu.
Kaptanla Salih Uçan'la konuştular. Onlara bir şeyler söylediler, seslendiler, çağırdılar.
Fenerbahçe maçı için mesaj gönderdiler.
E, söz istediler, evet.
Evet.
E, bunlar önemli. Futbolcuların da etkilendiğini böyle şeylerden biliyoruz. Nasıl yorumlarsınız?
Ya Özellikle tabii bu aylarda e, lige havlu atmak ciddi bir futbolcu tarafında da çok e, kötü olarak algılanıyor. Yani siz koskoca bir sezonu, özellikle bir camianın ümitleri işte Kasım ayında e, yerle bir olduğunda gerçekten bu futbolcu tarafında da e, çok kötü karşılanıyor. E, bunun genelde çözümü e, hoca değişikliği oluyor ve hoca değişikliğinin o yarım sezonda takımı toparlayıp bir sene sonra e, şampiyon olması gibi bir senaryoyla da sonuçlanabiliyor bu tip şeyler. Ki e, bir önceki Sergen Yalçın döneminde de e, aynen böyle olmuştu.
Benzer bir süreçti.
Benzer bir süreç, yine e, benzer e, bir senaryo da görebiliriz ama bu takımların gerçekten D N A'larında olan bir şey.
Evet.
Camiaların çok erken avlu atması bence marka değeri, yani ligimizin marka değeri için de e, olumsuz. Yani bir e, hikayede dört beş takımın o kupanın ucundan tuttuğu bir senaryo başka. Yani ligin kalitesi ve marka değeri açısından, ama iki takımın e, başa baş gittiği ve genelde her maçı kazandığı ve sonucun derbilerin biraz da belirlediği bir senaryo daha kötü bir senaryo. O yüzden ben e, Beşiktaş'ın, Trabzon'un e, ligin gerisinde kalmasını e, dezavantaj olarak görüyorum. En azından seyir zevki açısından ben e, böyle yorumluyorum. E, kötü bir olay ama ben her zaman e, camiaların sembol isimlerle, e, sembol isimlere liderlik ettirmesi ve onları taşıması, onları sürekli kadrolarda tutmasını önemli buluyorum. Neden? Mesela bazı maçlar vardır. O maçlar profesyonel değildir. Mesela dünkü maç böyle bir maçtı.
Evet.
Dünkü maç aslında bir milli maçtı.